Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için eğitimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Açılımın sonunda şifa çalışması yapacağız. Yorumlara evet ya da izin veriyorum yazan arkadaşlarım için üzerlerinde birikmiş olan tüm negatif enerjiden arınmaları adına bir çalışma yapacağım. İzin veren arkadaşlar için. Hemen başlayalım. Sadece kart anlamlarını anlattığım açılımlar yapmıyorum. Akışta gelen bilgi üzerinden hem sohbet ettiğimiz hem de kartların bilgilerini aktardığım açılımlar yapıyorum. O yüzden sadece kart anlamları isteyen arkadaşlarım sevgiyle başka kanallara gidebilirler. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor? Buna bakalım. Daha sonra günün enerjisinde siz neler yaşayabilirsiniz? Bunları görelim. Koyun metaforu olarak geliyor. Sınırları aşamayan, kendi benliğini ortaya koyamayan, akıl yürütemeyen dedi. Genel olarak dengeye gelmeye çalıştığı bir sürecin içerisinde diyebiliriz. Kendi içindeki gücün tam olarak farkında olmayan bir aklınızdaki kişi var. Ara ara öfkelendiği, ara ara e, sinirlendiği bir süreçten geçiyor. E, aslında burada çok net olarak kendi içindeki gücü görmediği için o kendine oluşturduğu o sınırları, hani hep deriz ya zihin hapishanesi, o kendi zihin hapishanesinden çıkamadığı bir sürecin içerisinde olarak geliyor aklınızdaki kişi. Ama sistem diyor ki dengeye gelmen gerekiyor. Ee, eril dişil dengeni, alma verme dengeni, genel olarak bu hayatta hmm, her şeyin olabileceğini ve her şeyin sana aslında bir mesaj verdiğini fark etmen gerekiyor dedi bir sürecin içerisinde. Korku, gurur, sabır, özgürlük kartı. Şimdi ciddi şekilde korku hissettiği bir sürecin içerisinde, ancak ne kadar korksa da bu korkuyu göstermek istemiyor. Güçsüz görünmeyi çok, birçok kişi tabii ki güçsüz görünmek istemez ama bu kişinin genel olarak kendi için en net böyle belirlediği şeylerden biri olabilir. Güçlü olmalısın, güçsüz görünmemelisin. Biraz gurur ve kibir enerjisi yüksek diyebiliriz. Böyle şeyleri söylediğimizde lütfen Yanlış anlamayın. Bu öyle bir şeydir ki psikoloji olarak, e, psikolojik olarak baktığınızda kişinin kendini koruma mekanizmasıdır. E, kimse e, durduk yere bazı durumların ya da e, kalıpların içerisine girmez. Çocukluğundan itibaren yaşamış olduğu bir sürü şey vardır ve e, her zaman şunu unutmayın. Karşınızdaki her insan bir çocuk ve çocukluk sürecinde geçirdiği, özellikle o sıfır yediden en kıymetli sıfır yedi olarak geçer. Tabii ki daha sonraki süreçlerde de çocuktur. Bir dokuz yaşında, on yaşındaki kişi de daha e, çocuk diyebileceğimiz enerjidedir. Şimdi o süreçlerde yaşadığı şeye göre e, şekil alır. Kendini korumak adına e, bazıları bencil olmayı tercih eder. Hmm, öyle e, bir yol izler ki burada da tekamül giriyor devreye. Kişinin sınavları ve yaşayacakları giriyor diyebiliriz. Ya da çok fedakar olmayı tercih eder ve e, madalyonun iki yüzü gibi baktığınızda bir taraftaki çok ciddi fedakar bir insan, bir tarafta çok bencil, kimseyi umursamayan bir insan. Ama ikisinin de altta beslendiği duygu bellidir yani. O yüzden burada söylediğim şeyleri o kötü şöyle gibi algılamayın. Kendiniz için de çevrenizdeki insanlar için de mümkün olduğunca buna dikkat edin. E, kendi hayatınıza negatiflik çekmemek adına. E, ciddi şekilde hayal kırıklıkları var ama bunu göstermek istemiyor. Daha çok kendini korumaya aldığı bir sürecin içerisinde güçlü durmaya çalışıyor. Sabır, özgürlük kartı ve kurnazlık geldi. Şimdi genel olarak baktığımızda dışarıdan bakıldığında harika bir resim göstermeye çalışan ama içte çok ciddi yorulmuş ve gücünü toplamaya çalışan bir insan olarak geliyor. Genel manada şöyle söyleyeyim. Çok fazla aldatma, kandırma, yalan söyleme potansiyeline sahip olabilir ya da çok fazla maskeleri olan biri olabilir. Bunu daha çok kendi özünü saklamak adına kullanıyor, yapıyor diyebiliriz. Yani şöyle söyleyeyim, kendi özünü, beni görürlerse, gerçek beni görürlerse beni sevmezler, gerçek beni görürlerse bana zarar verirler, benden uzaklaşırlar dediği bir durum var diyebiliriz. Hayal kırıklığı, kurnazlık ve deneyim. Birçok kez aynı döngülerden geçmiş bir aklınızdaki kişi var. Kanalda korkularla ilgili şifa e, çalışması başlattım. Belki hiç denk gelmemiş olabilirsiniz. E, dört ya da beş tane paylaştım sanırım bu video kadar en azından. E, yaklaşık on yedi tane korku belirlemiştim. E, o tabii on yedi tane korku belirledim ama bu artabilir. Daha ayrıntılı olarak yapmak istediğim bir çalışma. E, fırsat olan arkadaşlarım, enerji olarak çekilen arkadaşlarım lütfen onları yapın. E, mümkün olduğunca sürelerini de daha kısa tuttum. Tutmaya çalışıyorum, öyle söyleyeyim. E, ve e, premium kullanmayan arkadaşlar için direkt zaten reklamsız olarak da e, hiçbir şekilde çalışma bölünmeden yapabiliyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, bir on dakika on beş dakikanızı vererek e, çalışmaları yapmak hayatınızda birçok şey katabilir.
Çünkü korku e, o kadar büyük bir enerji ki bizim her alanımızı tıkayabiliyor. O yüzden en azından çalışmaları yapabilirsiniz. Kartları hazırlarken Mart ayında da yeni bir çalışma başlatıyorum. E, bilgilendirme videosunu artık koymaya başlarım. Büyük ihtimal bu videoya da koyarım. Ee, özellikle her seferinde söylüyoruz ya, işte biz çocukluktan oluşuyor her şey, anne baba. Bazılarımız annemize kızıyor, babamıza kızıyoruz. Bazılarımız çok fazla bağımlılık çalıştırıyoruz gibi gibi. Aslında baktığımızda ilk başta ebeveynlerimizden özgürleşebilirsek, bunu illa negatif manada düşünmeyin. Ama onların bize aktardığı negatif ya da bir kalıp oluşturuyorsa, ilerlemenin önünde bağımlılık ya da e, zorlayıcı enerjiler oluşturduysa eğer, bunlardan özgürleşebilmek adına oluşturulan bir çalışma. Dileyen arkadaşlar e, grup çalışması olarak üçerli gruplar olarak yapmayı planlıyorum. Dileyen arkadaşlarım da tek seans olarak yapabilir, tek başına. E, ama grup enerjisinin her zaman daha yüksek olduğunu ve daha iyi olduğunu düşünenlerdenim. Ama çok özel şeyler olduğunu düşünen arkadaşlarım tekli olarak çalışabilir. E, bu çalışmayla beraber hem anneden hem de babadan özgürleşme ile ilgili güzel çalışmalar beraber yapacağız diyebiliriz. Tamam. Dileyen arkadaşlarım ayrıntılı bilgi WhatsApp'tan alabilir. Şimdi genel olarak hayatında neler yaşıyor dediğimizde, iş hayatında, sizinle ilişkisinde ve aile hayatında neler oluyor? Özellikle üçlü bir durum varsa aile hayatını o evlilik olarak da alabilirsiniz. Şimdi iş hayatında neler oluyor dediğimizde, iş hayatında uzun süredir bir yeni bir baş, yeni başlangıç enerjisi var diyebiliriz. Bazıları yeni bir başlangıç yaptı, bazıları yeni bir başlangıç için adımları atmak istiyor, fikirleri oluşmaya başladı. İlla iş değişikliği gibi düşünmeyin. İşin içerisinde farklı farklı e, değişim ve dönüşümler yaşanıyor olabilir. E, küçük küçük yenilikler bile yapılıyor olabilir. Ama genel manada güzel bir enerji hakim iş hayatlarıyla ilgili. Daha çok dengeye gelmeye çalıştıkları bir sürecin içerisindeler. Şimdi burada iş hayatlarında da biraz mücadele etmeleri gereken bir sürecin içerisindeler. Üçüncü kişilerin çıkardığı sorunlarla mücadele ettikleri, e, hani önüme yoluma taş koydu, önüme taş koydu denilir ya. Böyle durumlarla karşı karşıya kaldıkları bir gün olacak, böyle hissedecekler. Asa Kraliçesi ile beraber çevrelerindeki bir kadın. Ee, şimdi buradaki enerji güzel bir enerji. Biraz e, şey bir enerji. Belki ilk kez tanışacakları, belki uzun süredir tanıdıkları, e, çok fazla etkileşimleri olmasa bile, şimdi şuradaki enerji normalde böyle yorumlanmayabilir ama gelen enerji bu. Asa Kraliçesi ve bakın şu oturuş, duruş, kedi, e, burada biraz rehberlik etme durumu var diyebiliriz. Yani gelecek olan bir kişi, e, belki bu işte televizyona denk geleceği bir kadın olabilir. Yolda giderken denk geleceği birisi olabilir. E, direkt onunla alakalı bile olmayabilir düşünüldüğünde, bakıldığında ama ona çok güzel bir e, bilgi aktaracak diyebiliriz. Burada biraz sistemin yardım etme durumunu hissettirdi. Çünkü Asa yedilisi e, üçüncü kişilerin, değnek yedilisi üçüncü kişilerin çıkardığı sorunlarla mücadele etmektir. Burada biraz haksızlığa e, uğramaması adına, yani çevresindeki insanların biraz e, negatif enerjide olduğunu söyleyebiliriz bazı kişiler için. Bu alanın e, biraz yardımla genişleyeceğini söyleyebiliriz. E, çünkü o kadar büyük bir koruma enerjisine kendini almış ki burada korunması gereken şeyi göremiyor, gözden kaçırıyor diyebiliriz. Şimdi ama genel manada güzel bir enerji var. Ee, sizin arasındaki ilişkide neler olabilir dediğimizde Asa ikilisi, Dünya ve Kupa sekizlisi. Burada biraz soğuk enerjilerin hakim olduğunu söyleyebiliriz. Bir kart daha alalım Dünya kartına. Şimdi ciddi ikilemlerin olduğu bir sürecin içerisindesiniz. E, aranızda yani şöyle söyleyeyim, karmik bir bağ olabilir ya da e, çok fazla birbirinizle beraber e, yorulduğunuz, e, başkalarına belki yaşattığınız şeyleri temizlediğiniz bir e, beraberliğin içerisindesiniz diyebiliriz. Şimdi buradaki enerji aslında ciddi ikilemleri var. Yeni bir başlangıç yapmak çok istiyor ama ciddi yaralar alınan bir süreçten geçirmiş diyebilirim. Asa ikilisi öyle bir enerjidir ki E, hareket etmek ister edemez. E, tam eyleme geçmek ister, bir şeyleri değiştirip dönüştürmek ister ama bilinçaltındaki e, o güvenli alanda kalmalısın bilgisi onun harekete geçmesine, eyleme geçmesine engel olur. E, burada şunu da aktaracağım. Özellikle üçlü bir durumun içerisindeyseniz asa ikilisi kalpten bir ilişkinin içerisinde olamamaktan bahseder, olmamaktan bahseder. Şimdi aslında burada istemediği bir alanda kalmak zorunda olan bir aklınızdaki kişi de olabilir. O yüzden e, sizin arasındaki enerji daha böyle soğuk enerjilere dönüşmüş ve belki bazılarınız için arkaya dönüp gitme durumları yaşanmış olabilir. Ama toparlarsak eğer burada aslında yeni bir başlangıç yapılması ciddi şekilde isteniliyor. Şu an görüşüyorsanız aranızda hiçbir sıkıntı yoksa bile e, buradaki enerji öyle bir şey ki daha farklı olmalı, daha güzel olmalı, daha mutlu olmalıyız derken ben bunu ama sana veremem, yapamam dediği bir durumun içerisinde. E, aile hayatında neler olabilir dediğimizde Aşıklar, Güneş ve Kılıç Beşlisi. Kendiyle savaştığı bir sürecin içerisinde olarak geliyor aklınızdaki kişi aile hayatında. Bir şeylerin artık şifalanması gerektiğinin çok net farkında. Burada bir anne varsa, yani annesiyle arasındaki durumdan kaynaklı olabilir ya da e, biraz şey, partner enerjisi çok yüksek ama aile için aldık ama burada şunu söyleyeceğim. Bazıları için işte bitmeyen bir evlilik olabilir. E, yani resmiyette bile bitmiş olsa kalpte bitmeyen bir evlilik olabilir. E, bu kalpte dememdeki kasıt şu. Yani illa deliler gibi aşık olmak vesaire değil ama ciddi bir bağımlılık çalıştırma. Bakın burada İmparatoriçe geldiği için belki çocuğunun annesi, e, Ya da işte çocuğunun babası o yüzden bu enerjiden kopmak istemiyor ya da oradan güzel besleniyor. Çünkü aşıklar kartı evet güzel e, sevgiden vesaire bahseder ama duygulardan bahseder ama ortaklıklardan da bahseder. Şimdi buradaki enerji öyle bir enerji ki aslında bir şeylerin değişip dönüşmesi ve bitmesi gerektiğini, şifalanması gerektiğinin farkında ama e, bunu İmparatoriçeyle beraber belki maddi bir destek, belki annesi, işte belki de annelik enerjilerinden kaynaklı olan durumlar kendiyle savaştığı bir süreç ortaya çıkarıyor. Bir kart da buraya alalım mı? Evet, özellikle üçlü bir durumun içerisindeyseniz aslında çok da durmak istemediği, bulunmak istemediği bir alanda e, ama mecburi hissediyor diyebiliriz. E, üçlü durum yok diyorsanız, aile diyorsanız çok fazla canını yaktıkları bir süreçten geçmiş. Belki de sürekli canı yanmış ama görmezden gelmiş bir aklınızdaki kişi de olabilir. Şimdi onun enerjileri bu şekilde. Sizin enerjilerinize bakalım. Kupa Kralı, fare metaforu, sen kartı geldi. Şimdi fare metaforuna baktığımızda gözü doymayan, karanlıktan aydınlığa çıkamayan, hakikatten mahrum olan dedi. Kupa Kralı ile beraber aslında burada öyle bir enerji var ki biliyorum da bilmek istemiyorum <laughs> denilen bir durum var. Ee, şimdi Zen Bahçesi der ki her şeyi olduğu gibi kabul et, huzur içinde, içinde dön der. Burada aslında çok net bir şekilde kendiniz de bir şeyleri düzeltebilmek adına kendi içinize dönmeniz gerektiğinin çok net farkındasınız. Ama hani işime gelmiyor denilir ya, burada böyle bir enerji var. Biraz işimize gelmeyen bir durumun içerisindeyiz gibi görülüyor. Ee, Kupa Kralı'yla daha gözü açık davranmaya çalışılan bir sürecin içerisindesiniz. Yani burada kandırılmayacağım. Nedense böyle bir enerjiniz var. Kandırıldığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Bunu sadece ikili ilişkiler, yani partner gibi düşünmeyin. E, her türlü ilişki için genel olarak kandırılmayacağım, işte iyi niyetim kullanılmayacak, kullandırtmayacağım denilen bir durumunuz var. Böyleyse güven problemine bakmanızda fayda var diyebilirim. Kararsızlık, kurnazlık, gizem, güç, teslimiyet, yolculuk ve ahenk. Şimdi biraz önce dediğim gibi Kupa Kralı'ndaki enerji kurnazlık enerjisi. Daha akıllıca davranacağım, işte hakkımı yedirmeyeceğim, kandırılmayacağım vesaire vesaire dediğiniz bir sürecin içerisindesiniz. Ee, Zen bahçesindeki gibi teslimiyete geçmek istemiyorsunuz. Yani gerçekleri görmektense daha çok e, İşinize geldiği gibi değerlendirme yapmayı istediğiniz bir süreçtesiniz. Bu kötü bir şey değil. Bazen böyle olması da gerekir. Yani illa her şey tek düz olmak zorunda ya da tek doğru üzerinden gitmek zorunda değil. Bazen de gerçekten de böyle olmak gerekir. Bazen de bir şeyleri görsek de görmezden gelmek gerekir. Orada görmemiz gereken, almamız gereken bir deneyim vardır vesaire vesaire. Ama önemli olan buradaki bu enerjiyi büyütmemek. Çünkü e, özellikle burada şunu söyleyeceğim. Bir şeylerin değişip dönüşmesini istiyorsanız ve bunu karşınızdaki insanların insanlarla yapacağınızı düşünüyorsanız orada çok büyük bir yanılgıya düşersiniz. Düşünmekte sıkıntı yok ama onların ne yapacağını e, baz alıp böyle beklemeye geçerseniz eğer orada işte hayatınızdan giden birçok şey olur. Zaman, mutluluk, huzur, her şeyi sayabiliriz burada. O yüzden lütfen, evet bu enerjilerde olabilirsiniz. Değil mi? Bazen böyle sadece uyumak istersiniz, yataktan çıkmak istemezsiniz. Bazen birilerini suçlamak istersiniz. Suçlayın. Ee, özellikle E F T çalışmalarında, yani danışanlara yastık al yanına, vur. Yani normal hayata vurmaya falan karşıyız ama e, içindeki o duyguyu atmak, öyle atacaksan at. Bazen birilerini suçlaman gerekiyorsa suçla ama belli bir şeyden sonra dur ve içine dön. De ki tamam, o bunu yapmadı, tamam kabul. Onun da yapmadığı doğruydu ya da değildi, artık neyse oradaki durum. Ama ben ne yapmalıyım? Önemli olan ben. Çünkü ben sadece bu hayatta kendimi değiştirebilirim. Onun dışında hiç kimseyi değiştiremem. Ee, beraberliklerde de bunu yaşıyoruz. Yani hayatlarımıza giriyoruz birbirimizden. Bir şeyler katıyoruz ya da bir şeyler alıyoruz. Ee, kendi eksiklerimizi ya da fazlalarımızı görüyoruz. Dengelenmemiz gereken, dengelenmemiz gereken yerleri fark ediyoruz. Ve e, dersimizi aldıktan sonra bazen bu kişi hayatımızda on yıl kalıyor, bazen bir yıl, bazen üç ay. Ama oradan alacağımız şeyi aldıktan sonra şifalandırabiliyorsak, görebiliyorsak gerçeği, o alanı şifalandırdıktan sonra o kişiyle yaşadığınız gibi negatif bir deneyim yaşamıyorsunuz. O yüzden lütfen burada ne yaşayacaksanız yaşayın ama teslimiyete geçmeyi e, uzatmayın. Çünkü teslimiyetiniz kadar böyle geçmeyi uzatırsak sistem devreye girer ve orada işte o kule kartının sen yapmazsan ben yaparım dediği durum ortaya çıkar. Ee, en iyi en ince şekilde kolay olaylarla, güzel olaylarla sınavlarımızı verelim. Genel mesajları okumayı, anlamayı bilelim. Bilelim ki daha büyük ve ya canımızın yandığı olaylarla karşı karşıya kalmayalım. Şimdi e, burada biraz teslimiyete geçmenin genel olarak ertelendiği bir süreç var. Dikkat etmekte fayda var buraya. E, gizem ve güç kartı yolculukla. Hmm, kendi içinizde sakladığınız bir şeyler olabilir ama daha çok çevrenizde insanların sizden bir şey sakladığını düşünüyor olabilirsiniz. Ee, burada öyle bir şey ki lütfen şunu unutmayın. Ne düşünürseniz onu çekersiniz hayatınıza. O yüzden buradan sürekli benden bir şeyler saklıyorlar, sürekli beni aldatacaklar, beni kandıracaklar vesaire. Böyle düşünceleriniz varsa bunları yaşayacağınız kişileri, olayları, durumları hayatınıza çekersiniz. Lütfen bu tarz enerjilerden enerjileri büyütmemeye çalışın. Burada şunu yani şunu söylemiyorum, hani yok sayın demiyorum. Bir şeyden şüpheleniyorsanız, özellikle kaygılı bağlanmaya sahipseniz, kaygılı bağlanmaya sahip olan kişilerin böyle sezgileri çok güçlüdür. Onlar hemen böyle, çünkü tetikte oldukları için her şey için değil ama işte buradaki o ayrıntı ya da onu yönetebilmek önemli. Ee, onların hissettiği ya da düşündüğü şeylerin çıkması çok çok yüksek e, oranda oluyor. Ama burada e, işte bir şey hissettiğinizde bir bakın, evet öyle mi değil mi? Ama işte somut bir şey var mı? Ama işte sürekli işte beni bugün on kez arardı, işte beni her gün on kez arardı, bugün dokuz kez aradı, beni aldatıyor değil yani. Ya da karşınızdaki kişi bak bugün çok yoğunum arayamayabilirim dediğinde, e, aramadığında kesin beni aldatıyor başkasıyla. Yani olay bu değil ama bu süreklileşmeye, süreklileşmeye, bugün konuşamıyorum farkındayım, affola, <laughs> artmaya hep aynı şekilde devam ediyorsa tabii ki orada da e, bir şeyleri görmezden gelmemeniz gerekiyor. Umarım burayı anlatabildim. E, kendi gücünüzü toplamak adına daha çok böyle hmm, buradaki enerji ne biliyor musunuz? Evet, çok net şunu söyleyeyim. Gitmek istiyorum ama kendi kararımla gitmeyeyim. Yani bir şey bulayım ki gideyim denilen bir e, durumun içerisinde. Geçen bir şeye denk geldim. Neydi bilmiyorum ama e, orada işte sürekli bir şey araştıran biri, yani öyle bir şey ki e, gitmek istiyorum, mutsuzum, bir sürü seçeneğim var elimde ama hayır ben bir şey bulayım ki o ilişkiyi ya da o durumu ben bitirmemiş olayım. E, onun yüzünden olsun. Sorumluluğu almamak. Ama e, en önemlisi değil mi mutsuz olduğunuz ya da size uymayan bir ilişkide arkaya dönüp gidebilmek. E, çünkü bunu yaptığınızda aslında o helalleşme dediğimiz yani o alanı da açmış oluyoruz. Ya da birbirimize zarar vermeden. Kalp kırıklıklarıyla ayrıldığınızda ister istemez enerjinizin çekildiğini ve orada tam olarak bir şey bitmiyorsa o bağın devam etmesinin size zarar verdiğini unutmayın. Tamam, konuştum çok. Teslimiyet ve yolculuk. Sistem diyor ki yolculuğa çıkmak istiyorsan teslimiyete geçmen lazım. Bir şeyler bulmana gerek yok. Ee, ve artık kendi içinde teslimiyete geçerek kendi içindeki o e, uyumu sağlaman gerekiyor. Şimdi günün mesajlarını alalım. Bir tohum ekip büyüyüp büyümediğini kontrol etmek için her gün toprağı kazmazsın. Peki neden bir şeyleri inşa etmeye çalışırken sürekli olarak kararlarını ve düşüncelerini sorguluyorsun? Sabırlı ol. Fazla düşünmeyi bırak. Sadece tohumları sulamaya devam et dedi. Günün olumlaması, aklıma gelen her düşünceden bereket içeren ilhamlar alıyorum. Maddi gücüme tam anlamıyla kavuşmayı hak ediyorum diyebilirsiniz. Bugünkü şifa çalışmamız, üzerinizde birikmiş olan tüm negatif enerjilerden arınmak ister misiniz? Genel olarak hafta başına bu çalışmayı koymaya e, dikkat edeceğim ama tabii kaçabilir arada. Hmm, önden çektiğim videolarda oluyor çünkü. E, üzerinizdeki tüm negatif enerjilerden arınarak başlayalım haftaya.
Harika bir gün geçirin. Açılım kolektif bir açılım. Hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.